Bu can sana kurbandır, gün yüzlü yar, sevdalım yar. Bu can sana kurbandır, gün yüzlü yar, sevdalım yar. Ne olurdu benim olsan, ay yüzlü yar, sevdalım yar. Ne olurdu bana varsan, gül yüzlü yar, sevdalım yar. Kara kaşları yay gibi, ince elleri nar gibi. Kara kaşları yay gibi, ince belleri dal gibi. Yüreğimde yangın yeri, gülüşü cennettir yar. Yüreğimde yangın yeri, gülüşün cennetim yar. Kim bilir şimdi nerededir, yokluğu ölümdür ey yar. Kim bilir şimdi nerededir, yokluğu ölümdür ey yar. Senden gayrı yar olmaz ki, sensiz neyleyim ben ey yar. Senden gayrı yar olmaz ki, sensiz neyleyim ben ey yar. Senden gayrı yar olmaz ki, sensiz neyleyim ben ey yar.